Ve kardeşlerim, sayacağımız daha çok şey var. Tarih boyunca kardeşlerim, bakın tarih boyunca en sık okunan hani büyü bozma duası özellikle de Felak'tır. Elhamdülillah. Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem her gün her gün her gün Hasan Hüseyin'e özellikle nazar değmesin diye ve üzerine de kendisi üzerine de böyle okumadan hani hıfz içine almadan hani hani olmuyordu. Evden çıkmıyordu kardeşlerim. Her gün her gün Felak, Nure, Felak suresini özellikle Kul a'udhu bi rabbil felak üzerimize en az kardeşlerim üçer defa, üçer defa okuyup kendimizi hıfz içine almalıyız. Hıfz içine almalıyız. Bana nazar çok değiyor, benim işte yıldızım düşüktür vesaire. Hani buradan diyenleri böyle hani buradan söyleyelim kardeşler. Sallallahu teala aleyhi ve sellem hani belki herkes biliyor. Bir Yahudi kadın tarafından büyü yapılmış ona. Yani ve büyü malzemesi olan taraktan hani taraktan bir tel bir tel alıp böyle hani onun üzerine onun üzerine böyle hani büyü yapmışlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve o büyüyü kuyuya atmışlar kardeşlerim. Hazreti Ali radıyallahu anh de birkaç arkadaşı hani tarağı buldu. Sarılı ipleri hani aldı eline çözdük, çözdükten sonra öyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ancak böyle büyünün tesirinden hani kurtulmuş yani hani. Yani o büyüyü çıkarttılar kuyudan. Tarağı böyle hani sarılı bir şekilde böyle o saç telini böyle özellikle böyle. Ondan sonra büyü bozduktan sonra Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani kendine geldi. Çok hastalandı yani. Büyüden dolayı çok tesir oldu üstünde öyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Büyü, büyü kardeşlerim hani büyü var mı diyenler, büyü yoktur diyenler böyle hani küfre girerler. Çünkü yani Kur'an-ı Kerim'de hani geçiyor. Ayetle sabittir yani hani. İşte bu olay üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani yapılan büyü üzerine zaten bu Felak suresi hani indirilmiş kardeşlerim. Yani bu surede de büyü yapanların özellikle şerrinden Allah'a sığınması hani özellikle hani vurgulanmış. Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vakab ve min şerri neffâthâti fil ukad, hani her düğüme böyle bir üfleyenlere hani özellikle böyle hani ve min şerri hasidin izâ hased diyorlar öyle kardeşlerim. Özellikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yapılan büyüyle ilgili hani bu ayet inmiştir. Bu ayet inşallah Teala bize de şifa, şifa kaynağı, nur olacak kardeşlerim. Öyle bunu hani ihmal etmeyelim inşallah Teala.
Şimdi bununla ilgili hani gerek kara büyü ne dedik başından böyle, gerek hani neyin üzerine yapılırsa yapılsın, özellikle bu türlerinde hani her ne türden olursa olsun öyle Felak suresini çok okumak kardeşlerim lazım. Felak suresini çok çok okumamız lazım. Ee, diğer surelerde de hani hani saydığımız az önce öyle hani olduğu gibi sabah namazı sonrası bakın okunması gerekmektedir. Kısacası ve surenin okunma adeti ise öyle hani söylediğim şeylere yani. Yani söylediğim ne adet verdim böyle ne söyledim kardeşlerim, onunla ilgili hani inşallah Teala adede riayet edeceğiz ve yapacağız kardeşlerim hani. Hani mesela e, bu özellikle hani ruha dedik ya böyle tesir eden özellikle hani bu psikolojim bozulmuş işte vesaire böyle psikolojisi bozuk olan özellikle insanlara hani bu Felak suresi çok da okunması hani e, ehemmiyetli yani hani hani en azından günde efendim Allah ne verirse yani hani Allah ne verirse ama özellikle kardeşlerim hani üç defadan hani eksik olmadan yani üç defadan eksik sayı olarak olmasın ama Allah ne verdiyse oku, üzerine üfle, suya oku, damacanaya oku, bütün ev halkı içsin, sen iç her gün her gün yani hani hıfz yani hıfz, hıfza al kendini yani korumaya al kendini, evladını, torunlarını vesaire. Hani diyorum ya biz bayanlar özellikle Özellikle bayanlar mesela bir yemek yaptığımız zaman anneler böyle hani yemek yaptığımız zaman mesela hani bildiğimiz surelerden Felak Nas sureleri, İhlas suresi, Ayetel Kürsi ne bilirsen mesela bazıları mesela hani Yasin'i, Tebareke, Amme'yi bu farklı farklı sureleri mesela ezbere bilirler. E, yaptığımız zaman böyle hani yemeği karıştırdığımız zaman kardeşlerim ocağın üstünde okuyup böyle üflesen o yemekten sen de yiyeceksin, şifa bulacaksın. Gelen hani neyse yani o yani kardeşlerim bereket bereket yani hani okumada inşallahu teala öyle. Okuyacağız, Rabbimize sığınacağız, tevekkül edeceğiz Allah'ın izniyle ve e, dediğim bu şeylerle ilgili inşallah çözülecek Allah'ın izniyle kardeşlerim öyle. Ve kardeşlerim e, bir de burada hani kısacası yani büyü bozulur dedik. Nasıl bozulur? Kur'an-ı Kerim ayetleriyle. Ancak hani okumayla çözülür. Reçetesi az önce dediğim gibidir. Ve birçok bakın birçok İslam alimi hani bu büyünün özellikle bozulması için hani sürekli neyi tavsiye etmişler? Hani büyük alimler Felak, Yani Felak suresi, ardından da hani e, yani Nas sureleri böyle yüksek sesle hani isterseniz de hani okusanız daha da çok tesirli oluyor hani. Yüksek sesle böyle birisinin yanında kendiniz de tek başınıza olduğunuz zaman yüksek sesle hani Felak ve Nas surelerini hani. Ve sabah akşam kardeşlerim, sabah akşam hani bu e, duayı da hani ezberlem, ezberlemenizi istiyorum. Daha doğrusu ezberleyin yani buradan sonra. Bismillahillezî lâ yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâi ve huves-semî'ul alîm. Bunları ezberleyelim kardeşlerim öyle hani. Yani özellikle bütün İslam alimleri hani bununla ilgili kardeşlerim hani tavsiye ettikleri öyle. Evet. Evet, Rabbul Alemin inşallah Teala herkese şifa nasip etsin kardeşlerim. Bugün bu kadar, bu kadar ama ne dedik bitmeyecek. Yani yarın da farklı inşallah Teala hani anlatacağız ama bugün bunları inşallah öğrendik, yazdık, dinledik.